Arkadaşlar zombi çetesi.
Başıma gidiyormuş.
<laughs> Zombi çetesine bakın.
Nerede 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 nerede?
Abi ele başında.
Ele başını öldürün.
Oğlum, aa oğlum Musab sana bir vurdu, uçtun.
Öldürdüm. Ele başını öldürdüm.
Musab savaşıyor.
Kafamda iskelet var.
Aa, öldüm abi.
Başım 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 başım.
Şey etrafta geziniyor. Creeper mıydı?
Başım geçti.
Neydi onun ismi? Aa, Enderman. Enderman.
Başım geçti.
Enderman.
Neredesin?
Allahümme salli. Musab indirdik ya bunları. Bunlarda bir şey yokmuş.
Enderman. Bakma bakma bakma. Bakma bakma.
Yalnız beni öldürseler iyi olacak.
Bak bak bak.
Bakma bakma bakma.
Beni hiçbir zombi öldüremez.
Enderman. Al kafama.
Abi nerede nerede nerede?
Ölmüyor.
Öldürüyor. Öldürüyor beni.
Beni.
Geleceğim abi.
Neredesin Ayşe?
Evinde mi? Ev.
Muzaffer'in evinin
Oo, Enderman gördüm. Benim tarlanın arkasında. Önünde, ahırın arkasında.
bir tane daha var. Bir tane daha var. Muzaffer'in evinin yanında bir tane daha var.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Gözüne bak, gözüne bak, gözüne bak.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Aa!
Geliyor. <laughs>
Aa, geliyor, geliyor. Geliyor.
Aa!
Öldüm ben ya.